Gerçekten bu ilk gece korkuları, daha doğrusu ilk geceyle ilgili üretilen efsaneleri, yani nereden buluyorlar merak ediyorum. Sanki birileri kadın acı çeksin, ilk ilişkisini kötü bir tecrübe olarak deneyimlesin, ondan sonra bunun üzerine bir sürü sıkıntılar yaşasın gibi birileri el altından senaryo üretiyor. Ya arkadaşlar böyle bir şey olur mu? Yani kadın fizyolojisinde, bedeninde ilişki eşittir ağrılı, acılı, sancılı, patlar, çatlar, her taraf kan revan olur. Ya böyle bir fizyoloji olabilir mi? Tabii ki yok ama çok da acı çeken insan var. Peki neden? Çünkü korkularla beraber yaşanan ilk ilişkide korku neydi? Bedeni geriyordu. Gergin bir bedendeki ilişki ağrılı olur. Gergin bir bedende vajen esnemez. Vajen esnemediğinde kızlık zarı esnemez. Esnemediği zaman da bir miktar kanama, eğer çok kasılırsanız fazla miktarda kanama olabilir. Ama işin fizyolojisinde bu yok arkadaşlar. Peki neden korkuyorsunuz? Bilinmezlikten dolayı korkuyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Olayı öğreneceksiniz. Neyin ne olduğunu öğreneceksiniz. Ama en derinlerdeki korkularınızla ilgili eğer ihtiyaç varsa zihinsel iyileşme teknikleriyle çalışacaksınız. Çünkü olayla ilgili zihninizin gördüğü resim gerçek olmalı. Zihnin gördüğü resme uygun beden davranış üretir arkadaşlar. Bazılarının zihnine görüyor. Ya onu duyduğumda zaten şok oldum. Kilitlenme oluyormuş. Onu da geçen gün öğrendim. Eski İtalyan erotik filmlerinde varmış. Kilitlenme var. İşte çıplak iki insan doktora gidiyor. Doktor onları ayırıyor. Yani böyle bir efsane var. Bu insanlar hep doktora gidiyor ama bunu gören ve söyleyen doktor yok. Yani böyle bir şey olsa literatüre geçer. Biz kadın doğumcularda bunu biliriz değil mi? Ama hiç öyle bir şey yok. Yayın falan yok yani. Ama birileri yaşamış bunu. Kimin yaşadığı da belli değil. Bu sefer kadın korkuyor. Çünkü korku ne? Çıplak bedenle, hatta şey şöyle bunu da duydum. Ee, işte bilmem kim olmuştu, o bilmem kimin hala kim olduğunu bilmiyoruz ama şeye sarmışlar, battaniyeye <laughs> sarmışlar. Şimdi senaryoya bakar mısınız? Gözünüzün önüne getirin. Bunlar kilitlenmiş, birileri gelmiş, battaniyeye sarmış. İşte ucundan tutuyorlar ve şeye taşıyorlar, doktora taşıyorlar. Arkadaşlar olmaz böyle bir şey. Siz siz olun, bedeninizle ilgili gerçeği öğrenin. Antiparantez, bu evliliğe hazırlık var ya, hani böyle çeyizler yapılıyor, davetiyeler basılıyor, kim nerede kimle oturacak, da, davetliler kim çağrılacak falan, bir sürü hazırlık. Ama bir tarafta kadın korkuyla, bir tek kadın değil erkek de korkuyla hazırlanıyor bu evliliğe.
Yapmayın bunu arkadaşlar ya. Korkulu bir bedenle evliliğin en temel alanı olan cinsel birlikteliği korkuyla yaşamayın. Neden? Çünkü ilk tecrübeniz kötü olacak. Ondan sonra hep bu kötü tecrübeyle deneyimleriniz daha da sıkıntılı hale gelecek. Yapmayın bu kötülüğü kendinize lütfen. Her konuda olduğu gibi bilgiyi merkezinize alın. Doğru bilgiyi. Benim bedenim nasıl çalışıyor? Hangi süreçlerde nasıl fonksiyon görür? Bunu öğrenirseniz çok daha keyifli olacak. Bunu öğrenmeye değmez mi? Yani neden korkuyla yaşayasınız ki? Bir de şu utanma duygusu yok mu? Ee, evlilikte yaşanacaklarla ilgili utanma duygusu. Birçok insan da şöyle bir şey diyor. Ya ben ertesi gün milletin yüzüne nasıl bakacağım? Ya o yüzüne bakmaya utandığınız insanların hepsi bunu yaşıyor arkadaşlar. Bir rahat olun. Gereksiz utanma duyguları bedeni gereksiz yere kasar. Onun için gerçeklikte kalın. Bilgiyi, gerçeği hayatınızın merkezi yapın ki tüm deneyimleriniz güzelliklerle olsun inşallah. Sevgiyle, aşkla, muhabbetle olsun. Sevgiyle kalın.